Etmez. Piyadeler affetmez.
Kızım ne diyorsun sen?
Sizin bölük söylüyor baba. Onlardan öğrendim.
Kızım onlar asker. Eğitimde söylüyorlar öylesine. Posta kızıma bir çay getir.
Emredersiniz komutanım.
Geç otur şöyle. Bu aralar çok dolanıyorsun buralarda. Sonra annen kıskanacak vallahi seni benden.
Ama çok matrak bu bölük baba ya. Hem annen de git babanın yanına eğlenirsin diyor. <laughs>
Kızım bak, annene de ki...
Ne diyeyim?
Neyse ben derim. Şimdi yanlış aktarırsın sonra tatsızlık olur. Yalnız şunu bil ki askerlik çok ciddi bir iştir. Ve disiplin mutlaktır.
Biliyorum biliyorum. Herkes hazır oldu. Rahat deyince bile öyle mum gibi duruyorlar. Hele senin odanın önündeki. Heykel resmen baba ya.
O alay sancağını koruyor.
Ne oluyor ki alay sancağına?
Sancak bir alayın en önemli sembolüdür. Alay sancağı kaybolur ya da Allah korusun çalınırsa başta o işi yapanın sonra da bütün alayın sonu gelir.
Alay sancağını çalan biter diyorsun yani.
Ne?
Mahvolur anlamında yani.
Hem de nasıl?
Babacığım ben izinle gideyim artık.
Eve mi?
Evet. Anneme bir notun var mı?
Neyse ben kendim ararım gerekirse.
<laughs> Merhaba Ferit. Kan vermeye gidecek misin?
Bütün bölük gidiyor.
Ben de vermeyi çok isterdim ama korkuyorum biraz. Ya sana bir şey diyeceğim ama sonra yine işine karışıyorum diye kızma.
İşime karışacaksan kızarım.
Ama çok işine yarayacak bir şey. Belki de askerliğin bitecek.
Nasıl oluyor? Ne haber? İyidir. Ne haber tertip?
Ha şöyle be hocam. Ne o kaç gündür somurtup duruyordun ya?
Salam. Salam işte. Boşu boşuna somurtup duruyorum. Salam.
Açmışsın bakıyorum. Ne o Gözde mi aradı yoksa?
Askerliği bitiriyorum.
Nasıl yani?
Öyle işte.
<laughs> Çatlatma da söyle ya.
Oğlum, alay sancağını çalanın askerliği biter demezler mi?
Derler. Ne yani alay sancağını mı çalacaksın?
Hı hı. İşte bu kadar. Ne mutlu Türk'üm diyene ne mutlu Türk.
Dur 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 dur. O kadar kolay mı oğlum alay sancağını çalmak? Çalarken yakalanırsan vururlar vallahi.
Peki ya içeriden yardım alıyorsan?
<laughs> Kim abi? Albay mı yardım edecek? <laughs> E tabi sancak onun odasında kilitli olduğuna göre çıkaracak anahtarı.
Suzi oğlum, Suzi.
Vay be. Oğlum bak yine de iyi düşün ha. Bir yakalanırsan var ya kan çekerler, haberin olsun.
Bağladım ben işi, sen merak etme. Hadi hadi kalk. Hadi şu kan verme işini halledelim, yürü. Hadi abi, hadi.
Selam.
Hoş geldiniz küçük hanım.
Getirdin mi?
Hı hı.
Ya baban anlarsa anahtarların olmadığını?
Merak etme. Ben birazdan babamı dışarı çıkaracağım. O arada girersin.
Tamam. Suzan. Teşekkür ederim.
Hı hı.
Oğlum sen ciddisin ha.
Hı hı. Ne sandın? Printer. Yok.
Ferit. Yakacaksın ikimiz de ha.
Şş, tamam be. Söylenip durma.
Alay komutanının postası gelecek şimdi.
Korkma. Muzaffer Albay seni kademeye çağırıyor dedim, oraya gitti.
Her şeyde düşünmüşsün ya.
Oğlum bana laf yetiştireceğine koridora falan bak, gelen giden olmasın.
Bu bölük yüzünden rezil oluyoruz sürekli. Ama artık buna bir son vermek lazım. Sabrım kalmadı.
Şu yapacağımız çardakla albayın biraz gönlünü alırız komutanım.
Çardağı böyle mi kuralım komutanım?
Olabilir. Alay komutanının kendisine de danışalım.
Haklısınız komutanım.
Heh, o da geliyor zaten.
Komutanım.
Rahat üsteğmenim, rahat. Kızların da askere alındığını bilmiyordum Levent.
O şarkıdır komutanım.
Bu da sizin bölüğün askeri.
Vedat?
Ay maalesef komutanım.
Ay çok yakışmış ama değil mi?
Komutanım, size şerefim üzerine söz veriyorum ki bir daha asla ama asla bu bölükte böyle saçmalıklar yaşanmayacaktır.
İnşallah Levent, inşallah.
Komutanım, buyurun.
Bu ne Ferit?
Alay sancağı komutanım.
Sende ne işi var bu alay sancağının Ferit?
Çaldım komutanım.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Delirdin mi sen oğlum?
Hayır komutanım, alay sancağının çalanın askerliği bitiyor ya.
Sen ne gülüyorsun kızım?
Ay çok matrak bu bölük babaya.
Bitmiyor mu?
Ya yapma Allah aşkına ya. Çekme fotoğrafımı.
Bundan güzel anı mı olur? Neden çekmeyecekmişim?
Hay Allah'ım ya. Bir de maskara olduk millete ya.
Ah Suzi. Ah koş aptal kafa koş.
Yavaş yavaş.
Yaptıklarını duydun mu?
Duydum.
Az ceza vermişler yine. Hele Ferit'inki. Gidip alay sancağını çalmış ya, inanabiliyor musun?
İntikamım kötü olacak demiştim sana. <laughs>
Sen mi yaptın?
Hı hı. Odanın ve dolabın anahtarlarını verdim. <laughs>
Suzan, ne yaptığını sanıyorsun sen?
İnsanlara kaba davranmanın cezası budur işte.
Ferit'in askerliği yanabilirdi. Çocuk oyunu mu sanıyorsun sen bu işi?
Sadece şakaydı.
Ya diyorlardı da inanmıyordum. Sen gerçekten şımarığın tekisin.
Ya gitme Fato, dinle bir dakika.
Ya dinleyecek ne var? Ya Ferit hapse girebilirdi. Askerliği yanabilirdi. Ama senin umurunda değil. Levent Üsteğmen nasıl bağırdı ona biliyor musun? Hatta sordu kim verdi anahtarları diye. Ama Ferit çaldım diye bütün suçu üstlendi.